Abi benim sayemde siz de meşhur olacaksın bak. Gidiyorum ben. Karşıya geçtiler mi? Şu köşeye gidiyor.
Benim bir şey
Bedava haber yapacağız. Başka ne var? Çekil bakayım. Evet, ben senin abi. Sade kahve.
Sade.
Ver benim ya.
Buraya
Benim.
Az şekerli.
Benim. Pişman.
Diyor.
Aha. Bana bir tane duble yaparsın.
Haberlere çıkıyor. Gidiyoruz. Efendim? Yok baktıramıyor değil mi? Şekerli. Bir tane sade. Yani ben bildiğimi yaparım. Ben soğuk. Bunun haricinde her şey aynı. Ama iki bin beşten bu tarafa buradayım.
Hı hı.
İşte kaç sene oldu? Yaklaşık Yani neredeyse yirmi seneyi toplayacak. Bir yirmi senemiz var Tofaş'ta bitirdik. Ondan sonra buraya geldik.
Evet.
O gün bugündür burada hem emekli işi hem bazıları boş bazıları dolu, işte o şekilde yani yaklaşık yirmi yirmi beş tane esnafa çaycılık yapıyoruz.
Ne kadar kilometre yürüdünüz efendim daha önce?
Daha önce hemen hemen günlük on kilometreyi buluyordu.
Yeni bir e, gelişim olmuş. Ne yaptınız efendim yürümemek için?
Yürümemek için işte zaten o sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Evet.
Ayaklarım ağrımaya başladı artık, beni taşımıyordu.
Hı hı.
İşte bu da tesadüf oldu belki, buradaki bir esnaf abimizde vardı böyle bir şey.
Evet.
Ne yapabilirim, ben bunu kullanabilir miyim diye o zaman e, bir ondan rica ettim.
Hı hı.
O da dedi al bir hafta bir kullan bakalım da.
Evet.
Onu aldım işte bir hafta, bir saniye. Bir hafta içerisinde işte e, benim oğlan var, o koluma girdi.
Evet.
Beraber yürüdük derken dengeyi sağladık, mevzuyu çözdükten tarafı. Yaklaşık dört senedir de bunun tepesinde devam ediyoruz.
Uçarak mı servis çaylar? Kahveler.
İşte artık öyle mi denebilir, nasıl, kim ne, nasıl kabul ederse.
İlk defa görenler şaşırıyor mu?
Yani dönüp bir daha bakıyorlar. Ben eski sıkıntılarımı kesinlikle yaşamıyorum yani. O yorgunluğun vermiş olduğu ayaklarımın ağrısı bilmem nesi.
Evet.
Sabahleyin saat on bir on ikiye kadar yürüyorum özellikle.
Evet.
Hani hiç yürümeyince de olmaz, spor olsun diye.
Evet, spor. Evet.
Ya da spor mu dersin artık, yürüyüş de iyidir. Ama ondan sonra işler sıkıştığı zaman hemen elimin altında adeta bir şey gibi, hazır <laughs> araba gibi kontağa basıp çalıştırıp gidip geliyoruz işte akşama kadar bir şey.